Merhabalar arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma yeniden hoş geldiniz. Az önce Danla Bilic kendi YouTube kanalından eski sevgilisi Çakal'la olan röportajını yayınladı, podcast'ini yayınladı. Ve ilk saatten tabii ki çok izlendi. Çünkü uzun zamandır bekleniyordu bu röportaj. Eksiyle olan bu sohbeti, medeniyetin buluşması herkes tarafından dediğim gibi bekleniyordu. Ancak hem bu ilişkiye dair hem de Danla Bilic'le Çakal'ın bu röportajından bazı söylemlere dair çeşitli notlarım ve söyleyeceğim şeyler var, yorumlarım var. Dolayısıyla bu videoyu çekmek istedim. Şimdi hep beraber Danla Bilic'le Çakal'ın bu röportajını sizlerin eşliğinde yorumlayacağız. Siz de fikirlerinizi aşağıya yorum olarak bırakmayı unutmayın. Şimdiden söylüyorum. Öncelikle ben şunu söylemek istiyorum. Şimdi Çakal zannediyorum benden bile küçük. 23-22 yaşlarında falan olması gerekiyor. Hatta hemen bir bakalım. Emirhan Çakal kaç yaşında? Evet, 24 yaşındaymış. 2001'li. Öncelikle Danla Bilic de 31 yaşında. Aralarında 10 yaş fark var. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki çok fazla bir yaş farkı. Yani 10 yaş normalde çok yüksek bir yaş farkı değil. Atıyorum biri 40 olsaydı, biri 30 olsaydı bu yaş farkı çok önem arz etmeyebilirdi. Ama maalesef çok üzülerek söylüyorum ki özellikle erkeklerin küçük olduğu ve bu kadar küçük olduğu ilişkilerde maalesef problemler yaşanıyor. Danla Bilic birçok şeyi aşmış gözüküyor bu ilişkiyle ilgili ama ya da onun için bazı şeyler normal olabilir. Ama benim normal karşılayamadığım ve aslında bu Emirhan Çakal'ın huyunu suyunu gösteren ve onunla bir ilişkiye çıkılmaması gerektiğini gösteren çok ciddi uyarıcı sinyaller var bu söylemlerinde. Danla Bilic artık belki de zaman geçtiği için üzerinden şakaya vuruyor ya da onu konuşturarak insanların görmesini istiyor. O kadarını bilemeyeceğim ama mesela dikkat ettiğim bir husus, Danla'nın arkasından şöyle bir laf ediyor Emirhan Çakal ve bunu da söylediğini söylüyor programda. Evet söyledim diyor. Muhtemelen sarhoştum o zaman falan diyor ama söylediğimi hatırlıyorum diyor. O da nedir? Ki bence sarhoş olup olmaması hiç fark etmez. Göstermelik bir ilişkiydi bizimkisi. Ayrılacağımız belliydi. Takıldık geçtik demiş arkadaşlarına ve bu Danla Bilic'in kulağına gelmiş. Bunu soruyor programda. Şimdi öncelikle Danlacığım, gerçekten Danla Bilic'i çok seviyorum. Bana göre çok inanılmaz iyi bir başarı öyküsüdür ve farklı bir sektör kazandırmıştır piyasaya. Yani influencerların anası diye biyografisinde yazıyor Instagram'da. Bu doğru. O yüzden ve bunda kendini sürekli geliştirerek, kötü içerik sunmamaya çalışarak, sadece para kaygısıyla video yüklemeyerek ve toplumsal olaylarda sesini çıkararak bu influencerlık gücünü, takipçi kitlesinin gücünü, etkileşimini doğru şekilde kullanarak aslında bu pozisyonu ne kadar hak ettiğini bence hepimize göstermiş olması lazım. Şahsen bana gösterdi. O yüzden ki söylüyorum, Danla Bilic'i Çakal gibi bir insanla yan yana görmek istemezdim. Daha farklı sevgilileri oldu Danla Bilic'in. Aralarında belki iyileri oldu, kötüleri oldu. Birebir ikisinin beraber olduğu zamanlarki o sevgilileriyle dinamiklerini bilemeyiz. Onlar da nasıl insanlardı özünde. Ama yani Çakal'ın ve bu türevlerinin çizdiği bende bir profil var. Yani tamamen küçükken sınıftaki bazı insanları zorbalayan, dışlayan, işte ne bileyim insanlarla böyle o yaşlarda dalga geçerek büyüyen, kavgacı, işte hocaların okulda zor zapt ettiği, dolayısıyla sınıftaki atıyorum böyle çalışkan, düzgün, işte gömleği ilikli öğrencilerin gıcık olduğu, dolayısıyla da o insanlarla tartıştığı kişi Çakal gibi geliyor bana ve türevleri. Yaptıkları müziği de müzik olarak maalesef ki değerlendiremiyorum. Keşke böyle bir müzik kategorisi hiç oluşmasaydı Türkiye'de. Çok üzülüyorum. Hiç beğenmiyorum zaten o kitleyi. Bunlara böyle hayran olup işte böyle çıldıran kızların da en yakın karakola teslim etmelerini rica ediyorum. Hatta elektronik kelepçe taksınlar, denetimli serbestlik olsun. Hani konumlarını emniyet bilsin. 500 metreden fazla yaklaşmasınlar bu tarz insanlara diye düşünüyorum. Dediğim gibi hani birebir de huyunu suyunu bilemem ama bana bu vibe'ı verdiği için bunu söylüyorum. Danla Bilic'in de böyle bir insanla çıkmasını hiç istemezdim. Bir kadın olarak her şeyden önce, yani Danla Bilic kadın olduğu için böyle bir kişiyle yan yana gelmesini istemezdim. Hakeza bu söylediği cümleden de aslında ilişkisinin ardından o ilişkiyi şimdi normalde ilişki bittikten sonra bir erkek asla ilişkisiyle ilgili negatif konuşmaz. İyi de konuşmaz. O an bittiyse bitmiştir, gitmiştir, yok gibi davranır, önüne bakar. Kadının o saatten sonra yaptığı şeyler de adamı hiç bağlamaz o dakikadan itibaren. Böyle olması lazım normalde ama bir de bunun üstüne gidip de o erkek sağda solda takıldık, göstermelik bir ilişkiydi gibi, hele ki iki tarafta magazinselken, yani bu kadın da bir magazin figürüyken ve senin bu söylediklerin sadece iki kişinin arasında kalmıyorken, etrafa da yayılıyorken böyle bir özgüvenle bunu bir başkasına söyleyebilmen Yani yine aslında senin karakterini bize gösteriyor. Bunu da inkar etmedin. Bu normalde çok güzel. Dürüstsün demek ki bu anlamda. Ama yani hiç de yüzünde kızarmadı. O dikkatimi çeken bir husus oldu. Onun dışında Danla Bilic'in de işte aradaki 10 yaş farka ve olgun olmayan erkekle olgun bir kadının, bazı şeyleri kavramış bir kadının çıkmasının getirdiği bazı uyumsuzluklar yine. Çakal'a doğum günü organize ediyor. İşte arkadaşlarını çağırıyor vesaire. Ama Çakal mutsuz, sürekli telefonuyla somurtuk bir şekilde bir ergen gibi oturuyor. Çünkü zaten ergenliğinin son yılları ya da belki yeni bitmiş. Ki zannedersem bu 2 yıl önceki bir ilişki. Dolayısıyla şu an 24 yaşında diye baktık Çakal'a ama o zaman bir de 22 yaşında. 22'den 23 yaşa geçerken bile insan çok farklı bir yol kat eder bence. Yani 35 ile 36 belki çok fark etmeyebilir ama 18'den 19'a geçiş, 21'den 22'ye geçiş, atıyorum işte 24'ten 25'e geçiş. Bunların hepsi birçok şey öğretir, bir olgunluk kazandırır diye düşünüyorum. Maalesef Çakal'ın bir de ekstra olgunluğunun çok mümkün olmadığı da yaşlara denk gelmiş Danla Bilic. Dolayısıyla tabii ki bu jesti, bu sürprizi anlamamız mümkün değil. Aksine özenle Danla Bilic'in hazırlattığı pastayı bile nasıl bir pasta olduğunu hatırlamıyor. Yani Danla Bilic o yıllarda ilişkisine, ki o da aşık olmadığını söylüyor, sevmiş. Öyle söylüyor yani. Ona rağmen işte emek vermiş, özen göstermiş, pasta yaptırmış. İlişkiye dair her şey Danla Bilic'in hafızasında. Ama Çakal'da hiç yok. Yani buradan da zaten iki tarafında normalde olması gereken nedir? İlişkiye bir önem vermek, karşıdaki kişiye bir değer vermek, o ilişkiyi sahiplenmek. Ama Çakal'da bunu çok fazla zaten göremiyoruz. İlişkinin ardından da kendi terk edilmesine rağmen, ayrılık kararını Danla Bilic vermesine rağmen etrafta konuştuklarına bakıldığı zaman. Asıl burada dikkat çeken detay, Çakal diyor ki senin arkadaşlarından birini hiç sevmiyorum diyor. Orada tabii ki biplenmiş yerler var ama sohbet süresince biz verilen detaylardan anlıyoruz ki bu kişi Danla Bilic'in yakın arkadaşı Cemal Can Canseven. Diyor ki onunla ilgili onu sevmiyorum ve onun yüzünden ayrıldıklarını iddia ediyor aslında. Yani her şey, ilişkimiz çok iyi giderken, yani demiyor ki benim hatalarım Danla'nın canına tak ettirmiştir ve Danla ayrılmıştır ya da işte olgun olmayışım vesaire vesaire. Topu Cemal Can'a atıyor. Öncelikle eğer aranızda gerçekten bu ilişkiyi devam ettirecek oranda bir sevgi olsaydı Cemal Can sizi ayıramazdı. Yani buna kimin gücü yetebilir o raddeden sonra? Ama Cemal Can'ı şununla suçluyor. Diyor ki Magazine güya daha ikisi ayrılmadan röportaj vermiş. İşte bu röportajda Çakal'la Danla'nın ilişkisi Cemal'e soruluyor. O buna cevap vermiyor. İşte ama sonra magazinsel başka konulara geçiyorlar. Bu arada diyor ki siz 2-3 güne malzemeyi görürsünüz diyerek aslında 2-3 güne onların ayrılık haberini duyarsınız demeye getiriyor.
Danla Hanım'la çok fazla göremiyoruz sizi sevgilisi olduktan sonra hani böyle storylerde çok göremiyorum.
Neden? Ya nasıl canım?
Görünüyor mu?
Hayır canım, tabii ki de. Her gün birlikteyiz de biz de yani artık o kadar sevmiyoruz yani, her gün birlikte vakit geçiriyoruz. Her gün story'de olmaya gerek yok.
Malzeme çıkmadı burada.
Malzemeyi sen görürsün 2-3 gün sonra.
<laughs>
<laughs> Bilmiyorum.
Aa, burada en son inandırıcı manav dediğinde magazin gündemi karıştı.
Bilmiyorum yani.
Şimdi siz böyle diyorsunuz.
Sen bir 2-3 gün sonra görürsün diyeyim ben. Ama benlik bir şey yok ortada.
O zaman ayrılıktan mı bahsediyoruz acaba?
Benlik hiçbir şey yok. Ben görüşürüz gidiyorum. <laughs> Görüşürüz, bay bay.
Diyor ki benim haberim yokken ben bunu magazinden Cemal'in söylemesiyle öğreniyorum diyor. Böyle bir şey mümkün değil. Çünkü Cemal Can'ın da fıtratını yıllardır biliyoruz. Hatta onu daha uzun süredir tanıyoruz. Survivor'ı sayarsak 5 yıldır ama bir de onun öncesinde de tanıyan belli bir kitle var. Ben de onlardan biriyim. Cemal'in bu tiniyette biri olmadığını hepimiz biliyoruz. Özellikle Survivor gibi açlığın, açlığa bağlı öfkenin yaşanabileceği bir platformda onun ne kadar sakin olup tamamen o temiz kalbiyle ve çabasıyla bir yarışmayı kazandığını gördük. Bütün o dönem özellikle Türkiye'nin sevgilisiydi. Onu sevmeyen tek bir kişi bile yoktu. Birçok kişi ilk defa o sene SMS attı Cemal Can'a. Yani ilk defa o sene SMS attı ve Cemal Can'a attı. Gayet sevildi. Cemal Can'ın zaten ödülü kazandıktan sonra da birbirinizin kalbini kırmayın diyerek oradaki milyonlara sesleniş hakkını böyle bir cümleyle kullanması da onun ne kadar saf ve temiz olduğunun bir göstergesi.
Hayallerinizin peşinden gidin. Sonucu ne olursa gidin ve hayat çok kısa. Birbirinizin kalbini kırmayın.
Zaten bunu yapacak bir insan değil. Yani siz ayrılmadan böyle bir şeyi magazinde söyleyecek bir insan değil. Sizi ayırmak için ekstra bir çabaya girecek bir insan da değil. Yani sen kendini buna inandırmış olabilirsin ama böyle bir şey olması mümkün değil. Zaten Danla da orada diyor ki sen diyor sıralamayı karıştırıyorsun herhalde diyor. Çünkü biz ayrıldıktan sonra Cemal bunu söyledi. Yani basına diyor ki siz 2-3 gün sonra duyarsınız. Hani bir şey oldu, ayrılındı. Siz de bunu duyarsınız demeye getiriyor. Çocuk daha siz ayrılmadan her şey çok iyi gidiyorken, ortada fol yumurta yokken niye basının önünde böyle bir şey söylesin? Ya zaten ayrılmışsınız yani, anladın mı?
Yani maalesef diyorum ya, ben işte bu tipleri hiç sevmiyorum diyorum. Belki özlerinde çok iyi insanlardır. Bu gördüğüm bazı detaylar çok hoşuma gitmese de diyorum ya, belki çok iyi insanlardır. Ben yanılıyorumdur. Ama bir tanesi öyledir, iki tanesi öyledir. Ama geneli maalesef çok sonradan görme, çok bir rüzgar, yani bir atıyorum 5 sene sonra bile var olacaklarını hiç sanmıyorum. Hiçbir özgül ağırlıkları, bir yetenekleri. Bir kere hani şarkıcılar sözde ama bir sesleri yok. Yani işte stüdyoda kayıt alıp okuduk, o kaydı düzenleyerek bir şarkılar çıkarabiliyorlar ancak çıplak sesle şarkı, müzik diye tabir edeceğimiz herhangi bir eseri seslendiremezler. İşte ancak kendi o abidik gubidik hav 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 bilmem ne gibi saçma sapan şarkılar söylüyorlar işte günün sonunda. İşte film çekiyorlar. Filmler böyle yaz şeyi tadında, yaz aşkı tadında, basit filmler. Adam akıllı bir oyunculuğa ihtiyaç duyulmayan, kendilerinin bile senaryolarındaki bazı cümleleri cringe buldukları filmlerde oynuyorlar günün sonunda. İşte onlar da müzikten komple yürüyemeyeceklerini biliyorlar. Şimdi Mabel Matiz mesela ya da Cem Adrian bu saatten sonra müziğe ara verip bir süre oyunculuğa yönelir mi? Müziği hiçbir zaman kısa bir sürede olsa askıya alır mı? Onların asıl meslekleri bu. Başarılı oldukları, inanılmaz yetenekli oldukları alan bu. Niye gidip kendini başka bir alanda göstermeye çalışsın, bunun için ekstra çaba sarf etsin? Adam sanat yapıyor yani adeta. Her bir şarkısı bir eser. Ama işte bunlar onu da deniyor, onu da deniyor. Yoksa canlı yayın da açıyor, YouTuber'lığa da soyunuyor, oyunculuğa da soyunuyor, şarkıcılığa da soyunuyor. İşte magazinsel bir figür olup ilişkileriyle adlarından söz ettirmeye de soyunuyor. Yani dediğim gibi hiç beğenmiyorum. Onları beğenen insanları da gerçekten anlamlandıramıyorum. Yani ne bir husband material, ne bir father material, hiçbir şey barındırmıyorlar içlerinde. Kazandıkları parayı bile doğru dürüst, yararlı bir biçimde ve vizyonlu bir şekilde harcayabildiklerini bile düşünmüyorum. Ama gene tabii ki yolları açık olsun. Günün sonunda da bana ne? Ben sadece gördüğümü böyle bir YouTube kanalım olduğu için yorumlamak istedim. Sizin de bu konu hakkındaki yorumlarınızı çok merak ediyorum. Sizce Cemal Can mı? Ya Cemal Can mı Çakal mı yani? Asıl soru bu. Cemal Can mı Çakal mı? Danla Bilic birazcık kendinden yaşça küçük ve olgunlaşamamış insanlarla çıkmaya acaba devam edecek mi? Yoksa daha böyle erkek erkek ve adam adam insanlarla, daha akranlarıyla, daha olgunlaşmış kişileri bulup çıkabilecek mi? Çünkü Adil Yıldırım'la olan sohbetlerinde de aslında ilişkileriyle ilgili, aşk hayatıyla ilgili Kendini birazcık sorumlu buluyor. Yani niye böyle bir dikiş tutturamıyor gibi hissediyor. Anne olmak istediğini de çok seziyorum ama Danla, bence günün sonundaki problem ya karşına ilk çıkan, seni belli bir süre prenses gibi hissettiren herkese atlıyorsun be. Yapma ne olur. Bak çok güzel ilmek ilmek kariyerini ördün. Belli bir yere, belli bir yaşa, belli bir özgül ağırlığa geldin. Sektörde zannetmiyorum ki sen programına davet ettiğinde seni kıracak ve gelmeyecek insan vardır. Bence yoktur. Öyle de bir yer edindin. Allah aşkına normalde programına davet etmeyeceğin tarzdaki, yan yana gelmeyeceğin tarzdaki insanları bu kadar başarılı bir yere gelmişsin. Kendi geçmişinle de ilgili çok güzel, çok olgun yorumlar yapabiliyorsun. Allah aşkına bu insanlara daha fazla prim verme. O zaman işte aşk hayatındaki problemleri de çözeceğine inanıyorum. Ne zaman ki adam adam özgül ağırlığı olan olgun adamlarla karşılaşıp çıkmayı kabul edersen o kişilerle. Dediğim gibi benim söyleyeceklerim bu kadar. Siz bu videodan neler çıkardınız, neler düşünüyorsunuz bu ilişki ve bu ikiliyle alakalı? Dediğim gibi Cemal Can'ın konusu vesaire. İşte bu ilişki bittikten sonra arkadan konuşan bu erkekler ne olacak? Yorumlarda buluşalım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda da görüşünceye dek hepinize hoşça kalın. Beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve dediğim gibi yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.